Merhaba, gününüz aydın, tüm yaşantınız mutluluklarla geçsin derken yeni bir videoda yeni bir konuyla birlikteyiz. Bu videomda yazmış olduğum, daha henüz yayınlamadığım kitabımdan bir konu sizlere aktarmak istedim. Gelin ve kayınvalide konumuz. Bütün kadınları, evlenecek genç kızlarımızı ilgilendirecek bir konu. Evli kadınların, genç kızların muzdarip olduğu konu aslında özüne indiğimizde konunun kadınlar egosu olduğu ortaya çıkmaktadır. Benim sözüm geçecek, senin sözün geçecek gibi veya benim dediğim olacak, senin dediğin olmayacak gibi. Gelin kaynana arasında ciddi bir çekişme maalesef başlıyor. Daha evlilikten evvel düğün zamanı, düğünden sonra bu ömür boyu gitmekte. Çok ciddi işlenmesi, konuşulması gereken bu konuyu zaman zaman işleyeceğiz. Bu çatışma daha böyle sürecek gidecek. Bizler de bunu yumuşatmak için, daha olumlu bakmanızı sağlamak için gelin kayınvalide arasında güzellikler yaratma maksadıyla bazı fikirlerde, bazı önerilerde bulunmaya çalışacağım. Genç evli çiftlerin evlenmeye karar vermesiyle başlıyor. Kayınvalide öldükten sonra dahi konuşması kayınvalidenin mevzuları devam eder. Eşler arasında başlar. Zamanında sen annene şöyle söylemiştin benim zamanımda. Hayır, senin annen haklıydı, benim annem haksızdı. Sözlerinin devam ettiği konular kayınvalide öldükten sonra eşler arasında dahi konuşmaya devam edildiği konulardır. Aslında bu konu daha bir kadının hamilelik zamanında başlıyor. Her hamile olan kadının daha karnındaki çocukları, annelerin duydukları babaanne şikayetiyle daha karnında başlıyor ve 9 ay hamileliği dönemi süresince devam ediyor.
Hamile kadın, anne kayınvalidesine her sinirlendiğinde de bu arada bebek bunda tanık oluyor, etkileniyor. Aslında her çocuk, ama kız olsun ama erkek olsun, daha anne karnında bu tip konularla karşılaşıyor. Anne ile birlikte o sinirlilik hali, o endişesini yaşıyor çocukta. Anne ağlıyorsa ağlamasını, korkuyorsa korkusunu yaşıyor. Özellikle son aylarda beyin hücreleri gelişiyor, bedeni gelişiyor, bebek geliştikçe anneden aldığı duygu frekanslarını hissediyor. Bebekle anne ile birlikte aynı duyguları yaşıyorlar. Bebekler doğduktan sonra sinirli, agresif bebekler oluyorlar. Özellikle kız çocukları doğduktan sonra duyduğu anneden veya çevresinden kayınvalide şikayetlerine tanık oluyor, konuşmaları duyuyor. Daha evlenmeden yaşamı boyunca bir önyargıyla kendini kayınvalideye karşı zırhını kuşanmış, koruma kalkanı elinde olan bir gelin kız yetişmiş oluyor. Öyle yetişmiş olan bu genç kızlar oluyorlar, ön yargıyla kayınvalidesine yaklaşıyorlar. Böyle kızlar yetişiyor. Genç kızlar kayınvalidelerince ilk akla gelen genç kızlarda kayınvalidelerine karşı şöyle bir duygu oluyor. Oğlunu paylaşamayan, kıskanan kayınvalide senaryolarıyla büyüyorlar ve bunu kendilerine adapte ediyorlar. Evlenme zamanı geldiğinde de mükemmel, kusursuz, son derece ön yargılı kayınvalidelerine karşı olan birer gelinler oluyorlar. Kayınvalide de böyle bir gelinle karşılaşıyor. O da bunu hiç yargılamıyor. Her kayınvalide de annesinden bunları görmüştü. Öyle eğitilmişti zaten. Kayınvalidesi de kendine zaten aynı şekilde davranmıştı. Bu böyle devam edip gidiyor. Gelin kayınvalide ile sorunu bizlerde böyle devam ediyor.
Çok üzücü olsa da bunu nasıl kırabiliriz? Kişilerin kendini yetiştirmesiyle, yenilemesiyle olacak bir konudur. Kayınvalide buna ön yargıyla kayınvalide tarafından gördüklerini geline uyguluyor. Bu doğru mu? Böyle bir uygulama yapması kayınvalidem bana yaptı. Hadi ben de gelinime yapayım. Böyle bir karar vermek, böyle bir davranış doğru mu? Hayır, yanlış. Ama yetiştirilme böyle olunca beyin kişiyi böyle yönetiyor. Çünkü beynimiz bizi yönetiyor. Buna alışmış oluyoruz. Öyle olunca da hem gelin hem kayınvalide arada kalan da şaşkın damat oluyor. Bir yarısı eşine hak vermekle geçiyor, bir yarısı annesine. Böyle derken günler geçerken zavallı damat zaman zaman ortayı bulmaya çalışsa da bunalımlara sürükleniyor. İşin içinden çıkamadığı çoğu zaman oluyor. Ya eşine sinirleniyor, zaman geliyor annesine sinirleniyor. Bu şekilde hem anneler hem genç yeni evlenenler ve evlenecek gençlere sesleniyorum. Böyle yapmayalım. Ön yargılı evlilikler yapıp kayınvalidem kötü, beni kıskanıyor, oğluyla paylaşamıyor durumundan çıkaralım kendimizi. Bu düşünceden yapacağımız her türlü, bu düşünceyle karar vereceğimiz her türlü hareket, söyleyeceğimiz sözler kayınvalidemize karşı, eşimizin ailesine karşı yanlış olarak, daha kötü şartlarda olarak bize dönecektir. Gerçekten akıllı bir kayınvalide geliniyle kızı gibi geçinir. Akıllı bir gelin de eşinin annesiyle kendi annesiymiş gibi iyi niyetle yaklaşır ve güzel geçinmeye özen gösterir. Kötü davranışlar ilk gelinler en çok sizi etkileyecektir. Eşiniz ve evlilik müessesenize kendiniz ön yargılı davranarak en büyük zararı vermiş olacaksınız. Kayınvalideler, sizler, bizler belirli bir yaş seviyesinde olan kadınlarız. Bize yapılan haksızlıklar varsa olmuştur geçmişte, bunu gelinimizden çıkartamayız.
Kendi evlatlarımıza, kendi oğlumuza, oğlumuzun evliliklerine zarar vermiş oluruz. Hatta daha ileride torunlarımız olduğunda torunlarımızı da mutsuz bir yuvada büyümesine neden oluruz. Bizler belirli bir yaş seviyesinde olarak, tecrübeli bayanlar olarak, kayınvalideler olarak gençleri anlamaya, yanlış yaptığı zaman güzel idare ederek, zamanla görmemeye, zamanla güzel uyarılarda bulunarak özen göstermeli, ön yargısız, kendi kızımızmış gibi onları düşünerek onlara, gelinlerimize öyle yaklaşmalıyız. Kendine yapılan yanlışlardan, haksızlıklardan varsa haksızlıklarda yapılmışsa ki olur, kendinize bundan ders çıkartmalıyız. Bu bize yapıldı, biz mutsuz bir zaman geçirdik. Eşimizle olsun, hayatımızda olsun, ailemizde olsun, çocuklarımızla olsun, bunu oğluma yapmayayım. Hatta kız annelerine seslenmek istiyorum. Kızlarınızı, damatlarınıza şikayet etmeyin. Onların eksiklerini göstermeyin. Evliliklerinizde kızlarınızın mutsuz olmasına neden olacak hareketler yapmayın. Artık sırf gözlemlediğime göre erkek anneleri değil, kız anneleri de bayağı damatlarına cephe alabiliyor. Herkes değilse bile tabii ki bazıları ve kızına damadını kötülüyor. Bunlar mutsuz evlilikler olmaya ve evinde huzursuzluklar çıkartmaya kızınızın, siz kız anneleri de sebep olursunuz. Aynı şekilde erkek anneleri de sebep olur. Bunlardan artık elimizi eteğimizi çekmeliyiz böyle davranışlardan. Kendimizi yenilemeliyiz. Günahtan korkmalıyız. Kul hakkından korkmalıyız. Ama gelin olsun ama damat olsun davranışlarımız onlara karşı her zaman güzel olmalı, dikkatli olmalı, evlerine mutluluk verecek, huzur verecek konuşmalar sergilemeli anne babalar çocuklarına. Bu videoyu birden fazla dinlerseniz ve dinlemenizi isterim. O zaman ne demek istediğimi her dinlediğinizde kendinizi fark edebileceğinizi, yanlışınızı düzeltebileceğinizi umuyorum. Olumlu olan şu dünya zaten olumlu yaşandıkça güzel ve mutlu devam eder.
Olumlu düşünceler, güzel davranışlar, bunların sonucu güzel biter. Ölümlü olan dünyada hem gereksiz çatışmalar geçirmenin kimseye yarar sağlamayacağını herkes kendisi bilir. Bildiğini de tahmin edebiliyorum. Ailemize aldığımız her genç kız veya delikanlı, o da bir başka anne babanın evladı, o da onun kıymetlisi. Ve aile büyükleri olarak kayınvalideler, kayınpederler emanetlere hıyanet etmemeliyiz. Gelinler veya damatlar bizlere emanettir. Ailenin dışından gelen, başka aileden gelen kişidir. Bunlara iyi davranmak bizim vazifemizdir. Emanete ihanet Allah'ın sevmediği huydur. Bu da günahtır. Bizler bize gelen gerek gelin gerek damatlarına emek vermediğimiz kişilerdir. Hazır gelen, büyütülmüş, emek verilmiş gelinler ve damatlardır. Hiçbir aile bireyi kötü davranamaz. Kötü davranışlarda bulunamaz. Böyle bir hakkı yoktur. Evine gelen gelin olsun, damat olsun, ne ön yargılı olmaya, ne kötü davranmaya, ne aile huzurlarını bozmaya, ne Allah huzurunda, ne kul huzurunda bu iyi bir şey değildir. Güzel bir karakter değildir. Kendimizi düzeltmeliyiz. Gelin kayınvalide konusunda bu hafta küçük ama sanırım önemli dokunuşlarla videomuzun zaman dilimini doldurmuş olduğumuzu sanıyorum. Uzun videolar hazırlamak istemiyorum. Çünkü uzun videoları belki herkes dinlemeyebilir. Küçük bir zaman diliminde kısa bir videoyla da bu hafta sizlere veda ediyoruz. Videomuzun sonuna geldik. Buradan sizlere hoşça kalın, hoşça kalın diyorum. Allah'a emanet olun.